5 Haziran Çevre Günü'nü, Dünya Çevre Günü'nü tebrik ediyorum. Tabii belediye olarak, Melikgazi Belediyesi olarak çevreyle ilgili, yeşille ilgili büyük bir hassasiyetimiz var. Bu konuda yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Melikgazi Belediye'mizin 650'nin üzerinde park ve bahçesi var. 4 milyon metrekare civarında baktığımız yeşil alan var. Tabii bunlar yetmiyor. Yine çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Şu ana kadar 20 binin üzerinde yaşları 10 ila 20 arasında olan ortalama ama 30-40 yaşında da ağaçlarımız olan büyük bir ağaçlandırma çalışmasını başlattık. 2020 yılını ağaçlandırma yılı ilan etmiştik. Ayrıca ilave güzel parklarımızı da inşallah Melikgazi'ye kazandıracağız. Tabii burada biz belediye olarak elimizden geldiğince, bütçemiz yettiğince üstümüze düşen görevi yaptığımız gibi siz değerli hemşerilerimizden, vatandaşlarımızdan da destek bekliyoruz. Tabii ülkemiz gerçekten cennet gibi bir ülke. Kıymetini bilmemiz lazım. Bu yüzden vatandaşlarımızın da çevrenin kıymetini bilmesi, çevreyi temiz tutması, özellikle inşaat atıklarının, harfiyatlarının müteahhitler, taşeronlar veya çalışmayı yapan kişiler tarafından rastgele doğaya bırakılmaması, çevrenin kirletilmemesi, özellikle geri dönüşüm olarak ve çöp olarak günde yaklaşık 450 ton çöp topluyoruz. Yani günlük kabaca 1 kilo hepimiz bireyler olarak çöp üretiyoruz. Bunların mümkün olduğunca geri dönüşümü son derece önemli. Çevreye zarar vermemesi önemli. Sağlığımıza zarar vermemesi önemli. Sivrisinek, karasinek ve haşerelerle mücadele için çevremizi temiz tutmamız son derece önemli. Bu salgın kapsamında herkes gördü ki hijyen, temizlik son derece önemli. Sizlerden ricam evimizi temiz tuttuğumuz gibi çevreyi de temiz tutalım. 5 Haziran Çevre Günü'nün, Dünya Çevre Günü'nün hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah çevremize, Melikgazi'mize, Kayserimize, ülkemize daha güzel destek veren, sahip çıkan, yeşili çevreyi koruyan bir toplum haline geliriz diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.